Selamun Aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben İbrahim. Konya Bozkurt Çağlayan Mahallesi'nden herkese selamlar. Arkadaşlar bu benim ilk videom. İnşallah gerisi gelecektir. Şimdiden iyi seyirler. Arkadaşlar gördüğünüz gibi biz hayvancılıkla uğraşıyoruz. Çünkü bulunduğumuz bölgenin şartların, imkanların el verdiği şekilde elimizden geldiği kadar hayvancılık yapmaya çalışıyoruz. Bir de bulunduğumuz bölgenin iklim şartlarına uygun hayvanı seçersek verim olarak daha iyi verim alacağımıza inanıyorum. O yüzden daha önce kuyruksuz koyunla uğraşan arkadaşlar gördüm. 2 yıl, 3 yıl yapıyor. Ondan sonra diyor ki bizim bura gelmiyor diyor. Bir de kuyruksuz koyunun kuzusu 6-7 ayda yetişirse bıçağa, kesime diyeyim. Bu mandak koyunun kuzusu 4 ayda gibi kısa bir sürede canlı 45-50 kiloyu buluyor. O yüzden ben de bu mandak koyunu tercih ediyorum. Ha, ikiz oranı %10 diye söyleyeyim. 100 koyunda 10 tanesi ancak ikiz doğurur. Ama tek olduğu için kuzuyu çabuk yetiştirir. Artı bir de ikiz koyuna bakmak zor. Bazen birini almıyor, bazen birini alıyor, bazen ikisini almıyor. O yüzden ikiz kuzulan koyuna pek heves etmiyorum ben. Ha, bir yönden iyi oluyor. Niye bazen koyunun kuzusu doğum yaparken ölüyor. Bazen de sen koyun kuzu doğduktan sonra bir şekilde bir ay, 1,5 aylıkken ölüyor. İkizin tekini o kuzusu ölen koyuna yakıyoruz. Yani ona bir şekilde bağlı almazsa koyunu bağlayıp kuzuyu yanına bırakıyoruz. Ondan sonra yanına bir köpek bırakıyoruz. Köpekten kuzuyu korumak için o zaman sahiplenebiliyor. Veyahut kendi kuzusu öldüğünde derisini yüzüp öbür kuzunun üstüne giydirip altına verdiğimizde bilemiyor. Kendi kuzu zannedip o şekilde emziriyor. O yüzden ikiz oranı düşük mandaklarda ama verim olarak çok güzel.
Ben de o yüzden mandak koyuna bakıyorum. Bu hayvancılığa heves eden arkadaşlara da tavsiyem mandak koyundan şaşmayın. Kuyruksuz koyun hem en başta özelliği olarak gütmesi kolay. Bu koyunun yani daha da fazla insanı yormuyor. Onun için kuyruksuz koyun zor. Geçiden farkı yok onun çünkü dağda gezerken. Garip. Ne bak lan? Garip. Orada, orada, orada. İhtiyarladı benim güdevim. Koyun doydu. Daha yatıyor. Yatmak istiyor daha doğrusu ama şimdi bu saatten sonra yatırmam. Çünkü saat 2.30. 5'e kadar anca yol iner. O yüzden bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.